Komedinin en çok izlenen isimlerinden Şahan Gökbakar'ın yeteneğinin ürünü olan birbirinden komik karakterleri sizler için araştırdık.
Sinemanın efsanesi Recep İvedik, Dişi Yakarış Nevriye Budak,
Bir tane zeytini dörde bölüp yedirdi bize.
Çılgın Aşık Celali,
Seni seviyorum. Neyse çalıların arkasında gözükmüyor.
Komik arabeskçi Berkut,
Bana tekneler aldırdınız. Beni adam ettiniz bu ülkede.
ünlü şovmen Orko Bayıltan
Ee, hanımlar beyler, televizyon matinesi başladı ve ilk konuğumuz hepinizin çok yakından tanıdığı biri.
ve Olay Koca Erdal.
Erdal.
Efendim?
Ne oluyor, ne bu tripler, ne oldu?
Kapalı ekran, hiçbir şeye bakmıyorum.
İşte komedinin en yetenekli isimlerinden Şahan Gökbakar'ın dünden bugüne en iyi karakterleri. Şahan Gökbakar denince akla ilk gelen karakter şüphesiz Recep İvedik.
Oh, kahve de iyiymiş ha.
Afiyet olsun.
Oğlum Muhsin sen çocuk musun ya? Bir cüzdanına sahip çıkamıyorsun ya kocaman adam. Bugün o sorumluluk sahibi değil dediğiniz rakır gençler bile buradan zincirini alıp buraya böyle dolandırıyor, cüzdanına sahip çıkarken sen çıkamıyorsun ya. Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne <laughs> hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya. Acilen kendine gel. Böyle yaşam olmaz.
Sinemanın en çok izlenen filminin ana karakteri Recep İvedik, Şahan Gökbakar'ı komedinin zirvesine taşıyan bir halk kahramanı. Toplam yedi filmde maceradan maceraya koşan Recep İvedik, şirin bir maganda. Agresif, kompleksli ama perdelerini kaldırdığında kedi gibi bir insan. Türkiye onu çok seviyor. Şahan Gökbakar'ın televizyon yıllarından kalma karakterlerinden en komiği dişi yakarış Nevriye Budak.
Bizim bu telefona bağladığımız Cengiz Budak vardı ya, o kendini biliyor. Evden kaçtı. Kaçtı gitti ama bana ne zulümler etti de kaçtı gitti. Ayşegül Hanım da bana ne zulümler etti de kaçtı da gitti. Öyle değil mi kız?
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Dönemin kuşak programlarındaki karakterlerin bir yansıması olan Nevriye Budak, Şahan Gökbakar'ın tek kadın tiplemesi.
Mahallede benim adımı söylediği zaman, Nevriye dendiği zaman akan sular durur. Yalan mı kız?
Doğru söylüyor. Dört dörtlük bir kadın, melek gibi bir kadın. Senin günlerce aç bıraktığını söylesene. Bir tane zeytini dörde bölüp yedirdiğini söylesene.
Bir tane zeytini dörde bölüp yedirdi bize.
Şahan Gökbakar'ın sinemaya taşıdığı Celal ile Ceren filminin çılgın aşığı Celal.
Üzerine bana.
Alo.
Çok kötü oldum.
Beyefendi kolunuz nasıl? Alçı kaşındırıyor mu?
Ezgi Mola'nın oynadığı Ceren karakterine aşık ama bir o kadar haylaz Celal'in kendini affettirmek için yapmadığı kalmamıştı.
Seni seviyorum. Neyse çalıların arkasında gözükmüyor.
Yürü git be.
Yağmur yapayım da romantizm olsun.
Şahan Gökbakar'ın arabeskçileri tiye aldığı televizyon karakteri Berkut da unutulmazlar arasında.
Berkut'tan tokat gibi sözler.
Beni Megara'dan aldınız. Saraylara koduz. Bana tekneler aldırdınız. Beni adam ettiniz bu ülkede. Ama bu Erkut'u yuhladınız biliyor musun? Bu Erkut'u yuhladınız.
Bir dönemin magazin programlarına da atıf yaparak sürekli zehir zemberek açıklamalar yapan arabeskçi Berkut, rahmetli Ciguli ile bile birbirine girmişti.
Çalgıcı karısı paraları esnaf karısı. Vereceğim paraları. Ne zaman abi? Ya çal vereceğim, eğleniyoruz ya, para sokusun araya.
Ya bu Ay çal artık ne parası, her şeyin parası, dans ya, dans, dans, dans. Paralarımı istiyorum abi, paralarımı istiyorum ya.
Şahan Gökbakar'ın sinemaya taşıdığı karakterlerinden biri de pazarlamacı Osman.
Sen benim gözümde cibilliyetsiz, işsiz güçsüz birisin. Ben sana nasıl kızı vereyim bu şartlarda?
Benim adım Osman Şaşmaz. Alacağım seni.
Osman Pazarlama filminin uyanık girişimcisi sürekli birbirinden komik icat yaparak köşeyi dönmeye çalışıyordu.
Aslında büyük kanallarda, ulusal kanallarda reklam versek abi kökten çözeriz sorunu.
Hay aklınla bir yaşa la.
on dört yıldır bel fıtığı hastası.
Allah!
Şahan Gökbakar'ın televizyon yıllarından kalma unutulmaz ikilisi. Muhabir Metin Tok ve daimi konuğu Küçük Oscar.
Bize ve seni izleyen herkese bir şarkı söyler misin? Küçük aborjin.
Tabi. Analar, babalar.
Şahan Gökbakar'ın sinemada kullandığı bir başka karakteri Kayhan. Lisenin asosyal ve yaramaz çocuğu Kayhan, yıllar sonra arkadaşlarının başına bela olmuştu.
İntikam! İntikam alacağım. İntikam keseceğim. Bundan böyle kötü Kayhan var.
Ne dediği anlaşılmayan bir Şahan Gökbakar karakteri Pala Remzi Kermes. Recep İvedik'in arkadaşı Pala'nın ne dediğini anlayan tek kişi onu oynayan Şahan Gökbakar'dı.
Yeni bir yarışmacı... Pek anlayamıyorum ama sunumu yapacağım Pala Bey. Evet, e, sıralama sorumuza en hızlı yanıtı veren Pala Kermes Bey'le yarışacağız. Hoş geldiniz efendim. E, hoş geldiniz.
Şahan Gökbakar'ın Okan Bayülgen'in taklidini yaptığı şovmen karakteri Orko Bayıltan da harikaydı.
Hanımlar beyler! Televizyon matinesi başladı ve ilk konuğumuz hepinizin çok yakından tanıdığı biri. Çok seviyorsunuz onu. O bizim için bir fenomen. Hanımlar beyler, Banu Volkan!
Şahan Gökbakar'ın en çok izlenen videolarından birinin kahramanı sadece tek bölüm kullandığı bir karakter. Dünyanın en hızlı laf sokan adamı.
Sezgin Bey, e, peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz?
Hayır, çalışmadan yapıyorum. <laughs>
Evet.
Damda erik, Fatma Girik. <laughs> Hadi bakayım, yürü ikile.
Ne?
Ha?
Ne?
Tabakta et, kartal tibet. <laughs> Hımda mındık sen. Ne? Zıt Erenköy, hadi bakayım. Yallah!
Ve Şahan Gökbakar'ın sinemadaki son karakteri Erdal. Ünlü komedyenin yeni filmi Erdal ile Ece'nin karakteri Erdal, modern çağın tipik eşlerinden biri gibi görünüyor.
Erdal.
Lan ne oluyor? Ekip mi geldi? Ben atmadım çünkü ya.
Uyku apnesi kilolu insanlarda daha sık görülmektedir. Sen kaç oldun şimdi?
Tak tatlasa yüz yirmi iki.
Erdal yüz yirmi dokuz olmuşsun Erdal.
Ya aşkım. Gitmeyelim diyetisyene ama ya.
Erdal Tay ve eşi Ece Tay'ın evlilik maceralarını anlatan filmde Şahan Gökbakar'ın komik bir eşe hayat verdiği gözleniyor.
Erdal.
Efendim?
Ne oluyor? Ne bu tripler? Ne oldu?
Kapalı ekran. Hiçbir şeye bakmıyorum. Neredesin kadın?
Hoş geldin Erdal.
Ama adam söyledi. Maçolaşma yapabilir dedi.
Öp bakayım elimi.
Ay saçma sapan
Öp kız.